Ha, bence ev alalım ya. Şu ikili falan var ya, onlardan alabiliriz
Onlardan almışlardı.
Aha şey çıktı, araç çıktı şeyden. Şeydeki araç çıktı.
Buradan oynarız ya.
Ee, aynen alt evdeki araç çıktı.
Geliyor.
Bize doğru geliyorlar. Tarayalım mı?
Tarama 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 bekle. Yatma.
Bu tepeye gelecekler.
Ta tepeye çıkarken tara. Bekle.
Bak çıkıyorlar.
Tara tara tara.
Öldüler mi onlar?
Bunlardan
Hmm. Beyler iki kişi kalsın. Bir lootlara bakmaya gidelim.
Aynen bekleyin.
sis attım oraya.
Fırat iki kişi şurayı kolla. Aha
Ha, ananı.
Kastı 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 kanki.
gelen var.
Kastı kanki kastı, gelin gitmeyin.
Gitme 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 gitme.
Gitmeyin gitmeyin.
Arkaya bakın sana beyler.
Aynen geldi arkada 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 aynen. Hasan yere yattın. Yere yattın.
Arka derken
Geldiler kanki. Geldiler, gördüm.
Fırat bekle.
Burada gördüm adamı. Adamı orada gördüm.
Gösterme. A V M'si var. Bayılırsanız rushlarlar beyler.
O zaman göstermeyin abi.
sağa doğru geçiyor.
Sağlıyorlar. Espresolar bunlar. Espresolar amına koydum.
Bekle.
Ya sikeyim. Bakıyorum ben.
Kaldırsana Fırat.
Şeyleri güzel. Şeyleri güzel.
Can bas, can bas.
O bombayı bir al la sen. O bombayı bir al.
Arkaya da şey koysana. Gitsinler.
Bunda bir şey var zaten Hasan ya. Bak ismi de yaban, farklı bir ben zaten şey.
Yaklaştı. Headshot yedi.
diyorum.
Tamam geri çık, geri çık, geri çık abi.
Ananın. Yakın var.
Direkt rushlama, dört dört kişi seni pikliyor. Beyler.
Yakın var.
Geri. Geri.
Kit dönmem lazım.
Ananı sikeyim, altta da fişek atmışlar.
Bastılar.
Bana bastılar.
Bastılar Zafer.
Bir dakika.
Zafer'i kolla.
Zafer'e git, Zafer'e git, Zafer'e git.
Abi önümde. Helalin var.
İki baygın.
Helal.
İki baygın.
Helal. Sol var.
Ananı kit basmam lazım.
Şurası.
Kit basmam lazım. Koruyun beni. Kit basıp oynayacağım onlara. Kit basıp oynayacağım.
Mert üç deyince dal. üç deyince dal.
Alma alma dur beni kaldırsın. Fırat abi niye gittin?
Dalın abi dalın. Tavalıyorlar.
Yani.
Bomba atsanız hepsi uçar. Bomba atsanız hepsi uçar.
Abicim
Tamam da Yusuf baygınları var adamların iki, iki tane.
Ne diye tavalıyor?
tavaladı mı?
Önümüzde önümüzde zaten nerede
Tavaladı. Seni tavaladı ya oğlum.
Tavalasana Fırat abi.